Ne oldu kızım?
Anne odamda hamurlarım yok.
Oyun hamurların mı yok?
Evet.
Nasıl oyun hamurların yok ya? Oradaydı, ben oraya koydum.
Anne yok.
Kızım oyun hamurların oradaydı.
Anne yok.
Aa, bebeğim ben buraya koydum oyun hamurlarını.
Anne yok. Gerçekten yok.
Bunun üzerindeydi ama.
İstersen oturayım.
Kızım sakladın mı yoksa? Okul kıyafetlerinin altına baktın mı?
O yok.
Eteğinin altına bak. Burada. Hayır. Okul kıyafetlerinin altında da yok. Nerede acaba?
Arkasına bakıyorum.
Ah, zil çaldı, kapı çalıyor. Kapı çalıyor, kapıya bak bakalım kim geldi. Allah Allah, nereye gitti bu ya? Aç bakalım. Aç bakalım, aç, kim geldi, dur bakalım.
Değil.
Aç bakalım. Aç bakalım, aç aç. Kim geldi? Kim o? Ah, o ne kız?
Anne.
Oyun hamuru ne geziyor orada?
Hı? Akşam ne geziyor?
Ne geziyor oyun hamuru? Ay kapat kapat. Ay kapat, korktum bak. Aa, oyun hamuru ne geziyor orada ya?
Odama koydum ya.
Odana koy, götür, koltuğun üzerine koy. Melisa oyun hamuru ne geziyor kapının önünde, kim koydu oraya? Ben buraya hepsini, 4 taneydi. Ben hepsini buraya bıraktım. Bir tanesi şimdi kapının önünden çıktı.
4 tane yok.
3 tane yok. Bir tanesi bulduk. Bir tanesi kapının önündeymiş. Ama zile kim bastı? Bebeğim.
Kapının arkasına bakalım.
Bakalım. Bak bakalım kapının arkasına bak. Ay Melisa, gerçekten ben saklamadım bebeğim.
Ben de saklamadım anne.
Ben saklamadım. Hayır sen de olamazsın çünkü birisi zile bastı. Bu sihirli cadı sihir mi yaptı bunlara?
Hı?
Bebeğim.
Bunun üstünde başka bir isim olacak.
Ay inanmıyorum. 2 tane daha olacak.
Anne.
Abajurun içinde olabilir mi? Elsa da abajuruna bak bakalım. Yok değil mi?
Ama anne.
Efendim?
Bunun üstünde başka bir isim olacak. Ama ikisi aynı.
Resimleri de mi karışmış?
Evet.
Resimler de karışmış, bilmiyorum. Gel gel mutfağa da bir bakalım. Mutfağa bakalım. Ay inanmıyorum ya.
Gel bakalım, mutfağa bakalım.
Mutfağa da bakalım.
Bir şuraya da bakalım.
Bak bakalım o sandalyenin üzerine falan bak, o şeylerin altına bak.
Buraya bakalım, buraya bakalım.
Bak bakalım. Bak bakalım kızım oralara.
Burada bir resim var.
Orada mı? Ay Melisa bu gerçekten. Bu gerçekten var ya. Şeyin işi bu. Bu gerçekten cadının işi.
Anne.
Bu cadının işi yani gerçekten. Onu da oraya koy. Ay bir tane kaldı. Bu cadının işi, kesinlikle cadının işi.
Anne. Anne.
Efendim?
Hepsinin üstünde aynı.
Hepsinin üstünde aynı şeyler mi var? Hii, İnanmıyorum ya. Melisa hep değişik değişikti. Ne oldu bunlara ya? Hadi gel, diğerin bir tane kaldı, onu da arayalım.
Ne?
Bak bakalım.
Sen mi bozdun ya?
Hayır eteğini ben bozmadım ya.
İstersen bakalım.
Kızım baktım ben onun altına, bakma boşuna.
Yani.
Ben baktım az önce. Ay!
Ay!
Melisa.
Az önce biz onun eteğini okul eteği bu. Okul eteğinin altına baktık biz az önce ama yoktu burada bir şey.
Ama bundaki farkı
Evet, bundaki farklı. Cadı bize bir şey mi anlatmak istiyor? Cadı bu şekillerden bize bir şey mi anlatmak istiyor acaba?
ben
Baksana, burada bir ev şekli var. Ne demek biliyor musun?
benim arkadaşım bu.
Bak bak. Burada diyor ki evinize girdim diyor. Evet, burada diyor ki evinizin etrafında, evinizin içinde arayın hepsini, evinizin içinde bulacaksınız diyor. <gasps> Bize mesaj yollamış cadı. Ay Melisa bize mesaj yollamış. Acaba başka şeylerimizi de çaldı mı? Çalmış olamaz değil mi? Suluğuna baksana, suluğuna. Suluğunu da almış olabilir bak cadı. Senin suluğunu almış olabilir.
Ay yok.
Ay suluğunu almış. Ay tamam, suluğun burada. Tamam tamam. Sulukların burada bebeğim, tamam. Ay suluğunu da aldı sandım. Neyse ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Cadı şimdi ya o hamurları sihirle yaptıysa? Yapmamıştır inşallah.
Anne ya yok ya. Gel oynayalım ya.
Yapmamıştır değil mi? Tamam hadi getir de oynayalım bakalım.
Anne.
Ne oldu kızım, ne oldu?
Çabuk gelmem gerek.
Ne oldu?
Bize de tuvalet gelmiş.
Skibidi tuvalet mi gelmiş?
Evet.
Nerede? Nerede Skibidi tuvalet?
Bizim banyoda.
Banyoda mı? Banyoda mı?
Babam banyosunda da baktım. Babamın da banyosunda. Bizim de banyomuzda.
Yapma ya. Çabuk bir bakalım.
İki tane seviyede tuvalet gelmiş.
Hayır canım ya. Beni korkutuyor yine ya.
Gerçekten iki tane seviyede tuvalet gelmiş.
Melisa bak, ben korkuyorum Skibidi tuvaletten.
Bak. Birinci seviyede tuvalet.
Hayır burada yok. Hayır burada yok.
Gerçekten.
Hayır hayır burada yok bak.
Ya tamam.
Burada yok.
Evet burada yok.
Bakalım dur. Yavaş, ses yapma.
Anne hangisi ya?
Ay dur, hayır kapının arkasında mı?
Hadi git.
Kapının arkasında mı? Dur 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 dur. Dur kapının arkasındaymış, dur.
Bak bak. İnanamıyorum.
Dur.
Bana bak ya. Hadi girdi bak.
Nerede, içeride mi?
Ay evet.
İçeride mi Skibidi tuvalet?
Gir anne.
Dur ya, niye itekliyorsun beni? Ben giremem ya.
Anne gir ya.
Korkuyorum ben ya.
Sen büyüksün.
Ya ben büyüğüm diye ben mi gireceğim?
Bir kere önden gel.
Ay dur ya.
Yani bir kere önden gel ya.
Tamam dur bir dakika dur. Bir bakayım önce. Bir bakmalıyım.
Anne gir bak ya.
Aa Melisa.
Anne gir bak.
Ay ay Skibidi tuvalet orada. Ay Melisa.
Anne gir bak ya.
Melisa Melisa dur, Melisa dur. Hayır hayır giremem, orada duruyor baksana.
Sifonu çek. Anne dur sifonu çek, sifonu.
Sifonu çekemem ben.
Anne gerçekten.
Dur. Melisa. Ay gel gel gel.
Anne çek ya.
Gel konuşalım, gel çabuk gel.
Anne.
Bak biz kimi çağırıyorduk? Kimi çağırıyorduk Skibidi tuvaleti yok etmesi için? Uzaylıyı çağırıyorduk. Hadi uzaylıyı çağıralım da. Dur.
Uzaylı uzaylı.
Uzaylı. Uzaylı. Çabuk gel.
Şimdi tuvalet geldi.
Evet uzaylı çabuk gel.
Bize yardım et.
Geldi. Uzaylı geldi. Uzaylı arkadaşımız geldi.
Uzaylı bize tuvalette. Bize tuvalette.
Evet. Dur dur. Aa, tamam dur.
Aa, bak bak bak. Bak Skibidi tuvaleti götürecek şimdi bak. Evet. Evet, Skibidi tuvaleti götürecek. Ay yok ediyor onu. Evet yok ediyor. Ay yok etti, yok etti. Melisa Skibidi tuvaleti yok etti uzaylı.
Artık girsene. Bir gir.
Nereye gireyim?
Bir gir.
Uzaylı da gitti.
Bir gir anne.
Nereye gireyim ya?
Bir gir, gir ya.
Kız nereye gireyim ya?
Gir tuvalete.
Nereye, tuvalete mi gireyim? Tuvaletin içine mi gireyim?
Evet. Anne bir gir. Bir gir.
Gireyim kontrol edeyim değil mi?
Evet, kontrol et.
Kız bir şeytanlık düşünmüyorsun değil mi?
Evet anne.
Bak korkutma beni. Tamam ben bir gireyim de bakayım. Kapının arkasına mı bakayım? Ama gitti Skibidi tuvalet.
Evet evet. Evet anne, gerçekten bak.
Tamam ben bir... Ay! Ay lambayı söndürdü. Ay Melisa açar mısın? Melisa lambayı açar mısın lütfen? Melisa lambayı aç. Melisa. Melisa lambayı aç. Melisa. Melisa ay Melisa lütfen. Melisa açar mısın? Melis. Melis lütfen aç. Melis. Melis lütfen açar mısın kapıyı? Melis. Melis aç kapıyı. Melis. Melis lütfen. Ay bütün gücümü kullanmalıyım. Bütün gücümü kullanıp açmalıyım. Ya bücür seni. Gel bakayım sen buraya. Açtım kapıyı. Açtım, araya sıkışacağım şimdi.
Anne çık, anne çık.
Gel bakalım sen buraya. Gel bakalım sen buraya. Sen beni banyoya mı kapattın az önce? Sen beni banyoya mı kapattın? Sen neden beni banyoya kapattın? Cezalısın.
Anne bir gireyim mi oraya? Bir gireyim ben de bir bakayım.
Sen de gir bak tabii. Tabii sen de gir bak.
Şeytanlık düşünmüyorsun değil mi?
Yok yok ben bir şey düşünmüyorum. Senin yaptığını yapmayacağım.
Anne.
Bak yapmadım, gördün mü? Geri açtım.
Anne bir girsene. Bir gir anne. Ben gerçekten bir sefer şeytan düşünüyorum ya.
Düşünmüyorsun değil mi bir şey?
Evet evet gerçekten.
Niye gireyim ama niye? Ne var? Ne var?
Anne kapının arkasında da
Hı? Ne?
şeytan bebeği gördüm.
Hayır canım, şeytan bebeğin ne işi var bizim evimizde?
Anne benim bir tane şeytan bebek oyunum var. Çok şeytan. O gelebilir.
Hayır canım gelmez o, baksana.
Gel bak. Kapının arkasına bak. Bir bak.
Melisa, Melisa yine kilitledi Melisa. Melisa açar mısın? Melisa, Melisa lütfen açar mısın? Melisa lütfen açar mısın kapıyı kızım? Melisa.
Anne ne gördün?
Hiçbir şey görmedim. Burada hiçbir şey yok çünkü. Burada hiçbir şey yok. Sen başka da hiçbir şey yok Melisa. Açar mısın lütfen? Aç lütfen Melisa. Aç. Melis lütfen aç. Melisa. Melisa. Buradan ses geliyor. Melisa buradan ses geliyor. Aç, aç. Buradan geliyor ses, içeriden, tuvaletten geliyor. Kaç.
Köpek babam tuvaletinden geliyor.
Kaç. Kaç, kaç. Kaçmalıyız. Gel, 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 gel.